Arkadaşlar Survivor RPG bir şey diyor arkadaşlar. Kayıp hazine buluyoruz da neyin nesi bilmiyorum. Yine Bahattin arkadaşımızla çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Oyna diyelim.
Hadi bakalım ne yapacağız?
Size başlamışız. Ben kız seçtim arkadaşlar.
İzleyelim.
Evet. Zırhlarını yenemedik. Evet. Deniz kabuklarını her şeyimizi toplayalım. Hani arkadaşlar buraları nasıl açacağız ben de bilmiyorum. Buraları nasıl açacağız? Bu yer hakkında özel bir şey hissediyorum da ne var bilmiyorum. Ama odunları canavar gibi kırıyoruz yine arkadaşlar. Evet, ada keşfetmemize başlayalım. Buraya gidelim arkadaşlar.
O da köprü mü?
Burada testiye var. Ya testiye olsaydı. Testiye olsaydı. Bunu alır. Aa, dur pardon. Bunu alacaktık ama olmuyor. Testiye toplamak için arkadaşlar ne gerek? Yani testiyeyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Onun için lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Birazdan sen de oynayacaksın Bahattin. Ama mecbur kızla oynayacağız.
Tamam. Tamam.
Canavarlarla buluşalım mı?
Buluşalım. Hadi hazine acaba nerede?
Aslında buradan kaçmamız için kanal var da uzağa gitmemiz lazım.
Tamam.
Evet. Canavar arkadaşlar bu en sondan bayağı bir uzakta bir arkadaşlar. Akşamleyin canavarlar çıkıyor arkadaşlar. Sen beni bilmiyordun.
Ben bu oyunu ya oynamamışım. Nereden biliyorum?
Evet. Arkadaşlar şimdi öğrendi. Ay canavar burada arkadaşlar.
Size soralım arkadaşlar ne olur.
Ya boss'u. Boss'un arkadaşlar.
Al ulan.
Evet arkadaşlar.
Şinşi. Karış kürek falan alalım.
Şu an kralına gidiyoruz arkadaşlar. Kralı boss. Boss arkadaşlar. Savaşalım mı?
Bence savaşalım.
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyelim mi? Allah rahmet eylesin diyelim.
Hadi vücum. Arkasına koşuyor. Al ulan, al ulan, al ulan, geber lan, geber, geber. Öleceğim.
Tüh be, öldü.
Vallahi da öldük billahi da.
Başka canavarlar zırh lazım arkadaşlar. Yoksa bu mağaradaki şeyi geçemiyoruz arkadaşlar. Size göstereyim. Önce bunu yenelim. Bizim canımız yok. Gidiyoruz ya.
Oy.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Bence arkadaşlar arkasından saldırırız ama bunu ilk önce öldürmemiz lazım.
Bence buradan gidelim. Ona arkasından bir götünü yapıştırırız.
Yok. Bu arkasında şeyler var.
Ne? Çiviler mi var? Nasıl var?
Oradan gitmek için de zırh lazım. Uyarı dahil etmek için çelik bir zırh yapmalısın. Arkasındaki zırh olmalı. Sana gitmeye çalışırsak olmaz.
Nasıl olacak? Gideceğiz.
Bakın. Olmuyor.
No, ben oyunu anlatır mısın rica etsem?
Ay akşam oluyor arkadaşlar. Yalanlar gelecek çünkü ben gördüm. Ya da akşam akşam oynayalım. Mesela sıra sende olsun. Akşam oldu.
Anneciğim. Sen nerede?
Şimdi evde kal. Sabah olsun çık.
Evimiz de ne lüks giymiş be. Yemin ediyorum bu nasıl bir şey be. Zırhımız falan da yok. Heh, sabah oldu.
Zırh yapmamız lazım. Ama zırh nasıl yapılır bilmiyorum.
Kalsın kır kır kır. Niye kadar arkamda neyse.
Yo bak.
Ağaca da yumruk atıyoruz.
<laughs>
Hadi bakın tek de deneyelim.
Ne yapıyorsun? Geziniyor mu?
Selamun aleyküm kanks. Kaç kaç. Gel buraya senin ağzını burnuna kılarım lan adamın. Heh.
Bir tane ne var?
Selamun aleyküm, bir çay kahve yapın. Ve siz hiç misafir bilmez misiniz? Alın lan. Nasıl misafir bilmezsiniz? Bizim tahta kılıcımız mı var?
Kılıcımız var tabi.
Gel lan buraya. Sen nasıl bir misafir bilmezsin? Lan ulan geber lan. Allah dol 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 dol.
Yemek yersen canın dolar.
Olsun bir canımız. Evet gelin lan buraya.
Evet arkadaşlar. Burayı bana anlatsana.
Hayır. Orası olmaz. Savaşlarda büyük bonuslar almak için mağazadan bir güçlü silah ve zırh alabilirsin.
Ben olayı biliyorum, yapayım.
Bakın arkadaşlar.
Ben olayı yapabilirim.
Ama zırh lazım işte. Biz balık tutalım.
Ne yaparım ya? Balık geliyor mu?
He. Solucan da topluyorum ben.
Bu oyunu oynayabilir miyim? Ne olur?
Hı?
Bu oyunu oynayabilir miyim?
Ne?
Bu oyunu oynayabilir miyim? Ne olur?
Ne?
Bu bir oyun daha oynayabilir miyim?
Tamam dur. Öleyim. De. Evet, bu sefer nereye gezelim arkadaşlar?
Bu sefer bence buraya gidelim. Ev yapamıyor muyuz bu oyunda?
Buraya gelin. Hayır. Normalde bir tane yapılıyor. Aslında gitmek daha güzel.
Evet bence de.
Arkadaşlar. Aşağı çat diye kırıyoruz. Aha, solucanlar topla.
Evet arkadaşlar. Bize yardım etmek istiyorsanız.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Evet. <laughs>
Ve arkadaşlar yorum yazın ki bunda nasıl zırh yapılabilir.
Onları öğrenelim arkadaşlar. Bir de onu yazabilirsiniz.
Çünkü ben yükler yüklemez hızlı bir girişim yaptım arkadaşlar. Bak etrafta gezmeyi için fazla karanlık. Bir ışık kaynağı bul. Ya ben ne yapacağım?
Vallahi benim canım sıkıldı bu oyundan be.
Önce arkadaşlar. 224 hava havan.
53 iyi ne be? İyi neyse.
Bu zanaat. Hava ne işe yarıyor?
Taş ne be? Taş ne arıyorsun?
Hı?
Taş arıyorsun.
Yok havan havan. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Taş da o taş. Tekrar ondan bak. Bacık o. Bak bak. Taş aldım bak. Bir bak. Bulamaz.
Üretim malzemesi.
Taş.
Evet.
Hep taş aldım.
Ya taş alamıyoruz ki şu an. Çünkü taş yok.
Var.
Nerede?
Aa, buradan aldım.
Yok, onları kıramıyoruz. Bak. Hacca. Bak kartı.
Yok yok buradan.
He, yok yok. Orada kaç tane olduğunu belirtiyorum. Bak bu da alını.
Odun nasıl alınırını da göstereyim arkadaşlar. Şimdi öğrendik ya bu oyunu. Al al.
Ne şapka kalıyorsun sen?
Balta. Baltamız neydenmiş bakamıyoruz. Sarmaşık alalım. Böğürtlen toplayalım biraz.
Ben bakayım. Göster.
Ağaç çıksın ki. Onu kesemiyorsun işte. Onu kesemiyorsun.
Pi sen hiç utanmaz. Niye kesin ya? Neyse ben böyle birazcık
Tamam. Şeye git.
balık tutacağım ben.
Evine git. Oha, yeni ada var arkadaşlar.
Ne nasıl?
Su alalım.
Oraya gidemiyoruz.
O pusulaya ihtiyacımız var.
Aa burada neler var ya?
Köpek balığı var.
Anam orada köpek var mı?
Çabuk çabuk evine git.
Onlar buraya gelemiyor. Bak burada
Yo evine git. Akşam oluyor. Akşam oluyor canavarlar geliyor gördün. Oraya git. Yan tarafına git. Tamam. Birazdan evine git. Aha akşam oluyor.
basma.
He. Ama birazdan dedim ama sen şimdi girdin. Yatman lazım ama yatamıyorum.
Ulan taş gibi yatağımız bile yok. Taştan bile yatak yok. Bunlar ne be?
<laughs> 8 oldu. Saat 8. Yani akşamın 8'i de akşam halen olmadı.
Zaten bunlar.
Evine git. Evine, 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 evine. Biz tedbirli oluyoruz arkadaşlar. Piş. Arkadaşlar biz sabahleyin hep kusuyoruz. O yüzden böyle hep böyleyiz. Ama kusma şeklimiz yok. Çünkü biz içimizden kustuğumuz için böyleyiz. Yoksa yatmamız lazım.
Evet.
Hem yatağımız da yok. Yerde uzanmamız lazım ama uzanmıyoruz.
Taş gibi yerde yatıyoruz.
Biz hem kusuyoruz hem de içimizden kusuyoruz hem de ne yapıyoruz bilmiyoruz. Öylesine dolaşıyoruz bir de evimizde.
Evet arkadaşlar, artık bıktık be. Artık taş gibi yerde yatmayacağız. Odunlardan evimizin odunlarından yatak yapacağız.
Bu oyun böyle ya.
Yeter. Evet. Neyse sabah oldu. Ben birazcık su canavarlarla savaşayım.
Canavar değil onlar. Balçık balçık.
Bulacıkmış. Allah birazcık kardeş. <laughs> Anam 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 kaç kişi sen? Gelin tek kişi savaşın. Alın lan alın lan sizin geberteceğim lan. Kimse beni dövemez lan. Göreceğiz.
Birazcık yeter.
Selamun aleyküm. Kafana kafana vuralım böyle. Burayı tamamlayalım.
Arkadaşlar ben diğer adada mı yapsam?
Bu oyun ne sıkıcıymış.
Ben arkadaşlar ben de birazcık sıkıldım. Aslında çok hoş bir oyun değil çünkü arkadaşlar çok kişi yüklemiyor daha doğrusu arkadaşlar. Ben sadece merak ettim. Yükledim.
Arkadaşlar görüntüsü gözü görüyorsunuz. Çok güzel bir oyun gibi bir görüntüsü var ama giriyorsunuz oyuna sıkılıyorsunuz.
He, doğru.
Kandırıyorlar sizi.
Mesela ben ilk baktığımda çok hoştu arkadaşlar. Ben sonra da baktım çok sıkıcı. Dedim arkadaşlar belki siz seversiniz diye şu an çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, hızlıca kırdık arkadaşlar. Neyse, bu kadarlık yeter mi Bahattin?
Bence bir oyun birazcık daha oynayalım. Arkadaşlarımızı üzmeyelim. Değil mi arkadaşlar? Ama arkadaşlar ne olur bizi üzmeyin. Ne olur abone ve like atmayı unutmayın.
Abone ve like at.
Bizi üzmeyin ne olur.
Arkadaşlar 50 kişi izliyorsunuz ama 5 tane abone var. 5 kişi boşuna izliyor ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben
Oyunumuzun sonuna geldik.
evet.
Tekrar böyle videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın kuzenimin dediği gibi. Evet arkadaşlar, güle güle.
Bay bay.